Ben eşimle boşanma aşamasındayım. Pazartesi günü eve girdik, kendi anahtarımızdan girdik. Büyük kızımla küçük kızım geliyor. E, kapıyı ablam açtı. Aslında bu e, büyük kızım küçük kızıma hadi dön geriye deyince ben de küçük kızıma dedim ki gel dedim, e, deden burada dedim. Gittiler oradan aşağı, bağıra bağıra gittiler. Gittiler, on dakika sonra polis geldi asayiş şubeden. Eve çıktılar. Bizim T C'lerimizi aldılar. Baktılar ki şey yok, e, uzaklaştırma yok, herhangi bir koruma kararı yok. Hiçbir sıkıntı yok. Gittiler. Ondan sonra tekrar geldiler. Aile mahkemesi evi kendisine e, tahsis ettiğine dair bir evrakla geldiler yanımıza. Dedik tamam, bu bizim için mi geçerli? Evet. Dedim tamam abla dedim, biz çıkalım dedim. Bize polis oradan zorla anamla babamı çıkartmak istiyor. Ee, benim anne babamı oradan çıkarttılar. Kendi evinden, tapulu evinden çıkarttılar. Eşimle benim boşanma aşamam olabilir. Boşanması aşaması. Bunu yargı kararını verebilir. Biz onunla benim aramdaki sıkıntı. Bununla benim babamla anamla bir alakası olmadığı halde babamla anamı kendi evinden nasıl çıkartabiliyor bu mahkeme? Bunu ben merak ediyorum şimdi.